Bu bir devrim.
Harika bir dizi olmuş gerçekten. İlerleyen bölümlerde bizi neler bekliyor acaba?
Özer dayımla aynı çekyatta yattıktan sonra sabahına vefat ediyor. Kalp krizi geçiriyor. Nergis'ten tam olarak hisseleri devralamadığı için aralarında sonra bir darbede çıkıyor. Pat Nergis'i itiyor. Nergis Sehpa'nın kafasını vuruyor kafasını. Ben de el koyuyorum işe. Şirket iflas etmesin diye yabancı bir ortak buluyorum. Bankaya giriyorum. Bankada şey yapıyorum. Parayı çekmeye çalışırken soyguncular var. Bir pat küt pat küt soyguncularla beni kafadan vuruyorlar. Ben de vefat etmek için hastaneye gidiyorum sonra.
<laughs> Önümüzdeki bölüm bizi çok heyecanlı olaylar bekliyor demektir. Yani öyle gibi.
Yok, bu önümüzdeki bölüm değil, hepsi komple. 39 bölüm külliyat. 3 sezon.
Bu bir devrim.